Bak gençler yapıyor çarpışmayı.
Geschossen, aber da sieht den rechten Fuß gar nicht von mir.
Evet bak. Her seferinde başka bir şeyler çıkıyor.
Oh, wie er gerade
Vurma gücünü ölçüyor. Doğru açıdan doğru vururlarsa vuramadılar. Bak orada patladı. Yanlış oldu. Evet. Doğru açıyla ve doğru güçle. Şimdi oldu.
Ja, ja.
Evet, good. Tam ortada tam ortada vurmaları gerekiyor ideal çarpışma için.
Hey.
<laughs> O ayağını koyunca engelledi. Çarpışma olmadı.
Na, äh, warum geht der Ball nicht? Mach, mach doch.
Ona vurmuş oldu.
Die sind doch locker von dem.
Hı.
Ja, super.
Oh, ideal çarpışma.
Nichts muss er machen.
Okey. Oldu valla.
Nein, nein.